Şimdi kardeşler, Allah Azze ve Celle Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, Estağfirullah, Bismillah. İnna Allah eştera minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh. Bakın canlarım, ciğerlerim, güzel dostlarım. Bu okuduğum ayet durumumuzu ortaya koyma açısından böyle turnusol kağıdı gibi ölçen bir ayettir. Yani bu ayet bizim imanımızın kalitesini, gücünü, İslam'ı temsil kabiliyetimizi ortaya koyan bir ayettir. Şimdi ben bu ayeti size tercüme edeceğim. Lütfen her biriniz kendi gönlünüzde, imanın mekanı gönüldür biliyorsunuz. Her biriniz kendi gönlünüzde Allah rızası için bu ayette adı konulan alışverişin neresinde olduğunu sorgulasın. Yani sözüm tamamen meclisten içeri. Sözüm meclisten içeri her birimize. Kendime ve size. Ben okuyacağım, ben soracağım. Siz okuduğumu duyduğunuzda lütfen siz de sorun. Allah buyurur ki, İnnallâhe muhakkak ki Allah iştera satın almıştır. Bak müşteri diyoruz ya Türkçe'de, satın alma fiili. Yani yaklaşık tercüme değil, ha tam tercüme. Ticaretteki alım satımdan bahsediyoruz. Allah diyor satın aldı. Kimden? Minel müminine, müminlerden. Mümin kim kardeşler? Kim mümin? Biziz. Biz. Hepiniz müminsiniz. Elhamdülillah. Şimdi Allah bizden bir şey satın almış. Ne satın almış? Canlarını ve mallarını. Subhanallah. Bak. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum. Muhakkak ki Allah müminlerden onların canlarını ve mallarını satın almıştır. Satın almanın, değil mi? Ticaretin al gülüm ver gülüm. Aldığı tamam. Neyi almış? Canımızı almış, malımızı almış. Ne vermiş karşılığında? Bi enne lehumul cenneh. Cennet. Cennet karşılığı satın almış. Yani Cenab-ı Hak diyor ki ayeti kerimede, ey kulum bak seni ben yarattım. Bedenin bana ait. Canın bana ait. Sahip olduğunu zannettiğin malları da ben yarattım. Onlar da bana ait. Cenneti de ben yarattım. Cennet de bana ait. Ama buna rağmen hani ağanın eli tutulmaz ya. Rahmet sahibi olan Mevlamız diyor ki tamam benim aslında ama olsun sıkıntı yok. Yarattığım cennet karşılığı sana verdiğim canı ve malı satın alıyorum. Yani sen canını ve malını benim yolumda seferber et, bana sat, ben de karşılığında sana cennet vereyim. Ayet bu. Yanlış yorumlamıyorum değil mi? Bak birebir okudum ayeti. Şimdi hep beraber yorumlayacağız yani. Ne diyor Allah?
Yani muhakkak ki Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığı satın almıştır dediğinde, hükmü böyle koyduğunda benden diyor cennet istiyorsan karşılığında malını canını bana feda edeceksin diyor. Mal can nasıl feda edilir? Allah'ın dinini ayakta tutmak için mücadeleyle feda edilir. Dinin izzetini korumak için mücadeleyle feda edilir. Allah'a kulluk yapma gayretiyle feda edilir. Konfor alanları içerisinde feda olur mu kardeşler? Aman bana bir şey olmasın, aman oğluma bir şey olmasın, aman kızıma bir şey olmasın, aman soframdan tabak eksilmesin, aman kahvaltımın yağı, balığı, çöreği, böreği tamam olsun, başım ağrımasın, akşam eve gideyim, çorbamı içeyim, 2-3 çeşit yemeğimi yiyeyim, arkasından kahvemi içeyim, çayımı içeyim, sonra meyve gelsin, meyvemi de yiyeyim, ha bir de tatlı olsun ama Gazze'de de çocuklar ölmesin. Doğu Türkistan'da da esir soydaşlarımız acı çekmesin. Ne kadar yazık, ne kadar tüh. Çok üzülüyorum ben onlar için. Hanım, ya bir kahve yap da içelim. Ya bu Gazze'de var ya bu İsrail... Hanım portakalı soymayı unuttun. Portakal, mandalina, kahve, çay, börek, çörek. Arabanın modeli şöyle olsun, evin metrekaresi böyle olsun ama Gazze'de de çocuklar ölmesin. Hocam ne diyorsun sen şimdi, evi arabayı satalım mı? Yok kardeşler, evi arabayı satmaktan bahsetmiyorum. Kahve mi içmeyelim? Yok, kahve içmeyin de demiyorum. Dediğim şey çok basit. Şuramız acık yansın. Vallahi. İştahın kaçar, moralin bozulur, canın sıkılır. Hani böyle dertlenirsin falan. Baba her gün 30-40 tane çocuk ölüyor. Acık dertlensek fena mı olur ya? Ya dua edelim ya. Onlar için değil kardeşler. Kendimiz için dua edelim. Canlarım benim. Şimdi zannediliyor ki boykot yapacağız, Filistinliye yardım edeceğiz. Dua edeceğiz, Filistinliye yardım edeceğiz. Yok kardeşim, yok. Onların Allah'ı var. Merak etmeyin. Ben sen burada dua ettiğimiz için Allah bir şey yapacak, etmezsek yapmayacak değil. Bizim duamız kime lazım? Bize lazım. Boykotumuz kime lazım? Bize lazım. Neyimize lazım? İmanımızı muhafazaya lazım. Doğu Türkistan'da Çin senin Müslüman soydaşını çırılçıplak soyuyor. Derisini kemiğinden ayıracak derecede soyuyor. Ya Rabbi bana güç ver diyeceksin. Kardeşimi kurtarayım diyeceksin. Bu senin kimliğini koruyacak. Gazze'de bebekler ekin tarlası gibi. Babalar alıyor çocukları kucağına. Çocukların kafası bir yana düşmüş. Kolu bir yana düşmüş. Almayacaksın Yahudi malını. Diyeceksin ki ben bir müminim. Mümin kardeşime eziyet edene paramı vermem. Sonra gecenin bir yarısı kalkacaksın gözyaşları içerisinde, Ya Rabbi bana fırsat ver, bana imkan ver, devletime güç ver ve bizi intikamına memur eyle. Ve bu senin imanını koruyacak kardeşim. Sana ben müminim deme haysiyeti kazandıracak. Mümin kardeşin Gazze'de soykırıma uğruyor. Soydaşın yine mümin Doğu Türkistan'da soykırıma uğruyor.
Sen burada evin, arabanın, tarlanın, bahçenin, giydiğin ceketin, gömleğin, kravatla uyumunun hesabını yaparsan ne milli kimliğini koruyabilirsin, ne dini kimliğini koruyabilirsin. Koruyamazsın. Hocam çok iddialı olmadı mı? Yok, iddialı falan değil. İman dediğin şey kardeşim kuş gibidir. Kuş. Hakikaten öyledir. Yani bizi mümin yapan şey ne? Biz ne diyerek mümin oluruz? Kelime-i şehadet, bir cümle, bir söz. Bir sözle mümin oluyorsun, iman sahibi oluyorsun da başka bir sözle imanını kaybedeceğinden niçin korkmuyorsun? İman dediğin şey çok naif bir şeydir kardeş. Yani meselenin sağlamasına şuradan bakabiliriz. Bomba düşmüş, ev bak yıkılmış, göçüğün altından çıkartıyorlar. Daha dün izledim. Hepimiz izliyoruz. Yani bu benim izlediğim bir şey değil. Çocuk ne diyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Daha 7-8 yaşında. Yüzünde tebessüm. Diğeri çocuğunu kucağına almış adam, çocuk ölmüş. Diyor ki la galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Galip gelecek olan Allah'tır. Şimdi o adam da aynı cennete gidecek, ben de aynı cennete gideceğim kardeş. O çocuk da aynı cenneti istiyor, ben de aynı cenneti istiyorum. Yağma Hasan vardı, börek vardı, biliyorsunuz mu siz onu? Yağma Hasan'ın böreği muhabbetini. Hocam gidemez miyiz? Gideriz. Zira Allah adildir. Onları Siyonist Yahudinin bombasıyla imtihan ediyor. Cennet karşılığı satın aldım diyor malını canını. Sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Peki beni neyle imtihan ediyor? Bizi neyle imtihan ediyor? Bizi de Gazze ile imtihan ediyor kardeşler. Onlar o bombaya sabredecek, cennete gidecek. Biz de Gazze'de yaşananlara karşı mümin olarak tavrımızı ortaya koyacağız. Her neyi yapabiliyorsak. Biz de öyle cennete gideceğiz. Sonra cennette buluşacağız. Acıların hepsi son bulacak. Hepsi unutulacak. Ama çorba şöyle olsun, karabiberi böyle olsun, zencefili de unutmayalım, çaya da biraz karanfil atalım. Kendi konfor alanlarımızdan çıkmadan bu kadar ben merkezli bir hayat perspektifiyle kardeşler biz onlarla aynı cennete gidemeyiz. O dertle dertleneceğiz. O bomba bizim evimizin tepesine yağıyormuş gibi dertleneceğiz. O ölen ekin tarlasına dönmüş çocuklar bizim yavrularımızmış gibi dertleneceğiz. Ancak böyle yaparsak biz bu imtihanı kazanırız. Dersimize iyi çalışacağız. Bilimde, teknolojide, sanayide, iktisatta neyimiz eksik bizim onlardan? Aklımız mı eksik? Gücümüz mü eksik? Biz bugün doğduğumuz için son 80 yılı, 100 yılı biliyoruz. Ya biz 1000 sene bu aleme nizam vermiş insanların torunlarıyız. Aslanın yavrusu büyür, aslan olur ya. Bizim büyüme vaktimiz gelmedi mi? He?
Bizim büyüme vaktimiz gelmedi mi? Kardeşler, her birimiz kendimize bunu soracağız. En başta okuduğum ayeti soracağız. Diyeceğiz ki Allah madem müminlere cennet karşılığı mallarını ve canlarını satın almayı teklif ediyor. Ben malımı, canımı Allah'a satan bir mümin miyim? Yoksa aman malıma bir şey olmasın, canım da bende kalsın, cennette senin olsun mu diyoruz? Bunu kendimize soralım arkadaşım. Bunu sorarsak cennete gitme gibi bir ümidimiz olur. Eğer bunu sormazsak leküm dinüküm veliyedin denklemine düşeriz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bak camimizin halıları temizlenmiş. Hocamız diyor ki borcumuz var Allah rızası için. Bugün Öğretmenler Günü. Rabbim kendini bilen, Rabbini bilen, vatanını, milletini bilen, devlet kıymeti bilen, iman kıymeti bilen evlatlar yetiştirecek öğretmenler nasip eylesin hepimize. Böylesi öğretmenlerin kıymetini bilmeyi de nasip eylesin. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim Doğu Türkistan'da, Gazze'de ve daha birçok yerde zulüm altında inleyen mümin kardeşlerimize yardım eylesin. Bizleri onların yardımına memur eylesin. İntikamına vazifeli eylesin. İmanın izzetini ve şerefini muhafaza etme gücü bizlere bahşeylesin. Ve bizleri müminler olarak mallarını ve canlarını cennet karşılığı Allah'a seve seve satmış müminler olarak huzuru mahşerde Peygamberimizin hamd sancağı altında bir araya getirsin inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.